Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle fırında sütlaç yapacağız. Tarifime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve zil işaretini açmayı unutmayın. Şimdi hemen tarifimizin yapılışına geçiyorum. iki buçuk su bardağı suyun içerisine yarım su bardağı pirinci ayıkladım, yıkadım ve suyunu süzdükten sonra içerisine boşaltıyorum. Pirinçler tamamen yumuşayıncaya kadar ara sıra karıştırarak pişirmeye devam edeceğiz. Eğer pirinç sevmiyorsanız pirinç miktarını azaltabilirsiniz ya da pirincin tamamen içerisinde yok olmasını istiyorsanız robottan geçirerek de o şekilde yapabilirsiniz. Ben biraz pirinç görüntüsünü sevdiğim için hiçbir işlem uygulamadım. Pirincimiz suyunu çekti. Eğer pirincinizin pişmediğini düşünüyorsanız biraz su ilave edebilirsiniz ama zaten sütle beraber tekrar pişeceği için bir sorun olmayacağını düşünüyorum. Pişen pirinçlerin üzerine bir litre süt ve bir tane vanilya şekeri ilave ediyorum. Vanilya şekeri eklediğim kısmı e, kayda almamışım. Ve karıştırıp sütü kaynamaya bırakıyoruz. Kaynayan sütün üzerine bir su bardağı şeker ilave ediyorum. üç yemek kaşığı dolusu da nişastayı yarım su bardağı sütle açtırmıştım bu şekilde. Buğday veya mısır nişastası olabilir. Onu da karışımın içerisine ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Yaklaşık on on beş dakika kaynadıktan sonra biraz kıvam almaya başlayacak. O zamana kadar ara sıra karıştırarak bekliyorum. Yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Görüntü olarak size sulu gelebilir ama fırında da pişeceği için kıvamı aslında tam bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi güveç kaselerime dolduruyorum. Bir parmak kadar boşluk bırakıyorum. Çünkü fırında pişerken taşabiliyor. O yüzden biraz boşluk kalırsa daha iyi olur.
Şu an kıvamı size ince gibi gelebilir. Ben ne zaman sütlaç yapsam aa işte olmadı yine sulu oldu falan gibi düşünüyorum. Ama fırında piştikten sonra ve dinlendikten sonra kıvamı aslında tam olması gerektiği gibi. O yüzden eğer kıvam sulu gelirse endişelenmeyin. Çünkü olması gereken kıvam bu zaten. Bu ölçüyle altı tane güveç kasesi ve iki tane küçük, e, sufle kasesi doldurdum. Tepsimin yarısına gelecek şekilde de, e, soğuk su ilave ediyorum. Ve önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında üzerleri kızarıncaya kadar fırına yolluyorum. Bu da fırındaki görüntüsü. Bakın, e, bu şekilde kabarıyor. İstediğiniz kızarıklığa geldiğinde fırınınızdan alabilirsiniz. Sütlaçlarımı fırından çıkarttım. Ben bazılarını daha yanık seviyorum. Onları biraz daha fırında beklettim. Bakın şöyle yakından yine gösterelim. Şöyle sizin için kıvamını da göstermek istiyorum. En başta sulu gibi görünen kıvam bakın sıcak haliyle bile bu şekilde. Dinlendikten sonra daha da yoğun bir kıvam alıyor. Bu arada tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.